Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo!
Bijî berxwedana Êlihê!
Bijî berxwedana Êlihê! Bijî berxwedana Êlihê!
Her seferinde iradesini ortaya koyan bir halkın bu iradesini gasp etmek için ele geçirdikleri tüm olanakları, tüm vicdansızlıkları, tüm ahlaksızlıkları yaparak tekrar tekrar deniyorlar. Anladığımız şu, anladığımız şu, bunlar Batman halkının tokatını yemekten bıkmamışlar arkadaşlar. Bir tokat daha yemek istiyorlar, bir tokat daha atmamızı bekliyorlar. Batman'dan bütün Türkiye'ye sıranın size gelmesini beklemenize gerek yok. Batman halkının iradesini gasp edenler aslında sizin de iradenizi gasp ediyordur. Mardin halkının iradesini gasp edenler zaten sizin iradenizi yok sayıyorlardır. Biz ya hep birlikte bu iktidara karşı direnip hep birlikte kazanmak zorundayız ya da hep beraber kaybetmiş oluruz. Tüm Türkiye'nin emekçileri, yoksulları, halkları eşitlik için, özgürlük için, kardeşlik için ve ekmek kadar, su kadar, hava kadar ihtiyaç duyduğumuz barış için hep birlikte mücadele etmeliyiz. Hep birlikte mücadele edeceğiz. Hep birlikte kazanacağız. Mutlaka kazanacağız arkadaşlar.